Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ana bu Dark Riddle değil mi? Anam Wilson'ın evinden bir şeyler almış kaçıyor. Allah Allah. <laughs> Bu kim lan? Aa Wilson'a bak, bu da polis olmuş, peşine düşmüş. Lan kendi kulaklarını niye çekiyor bu? Oğlum deli misin sen? Aa yakaladı Dark Riddle'ı. Hem aa onun kulağını çekiyormuş. Lan. <laughs> Önce kendi elini kelepçeledi. Sonra onunki. Allah Allah arkadaşlar. Ya bir şeyler oldu ama anlamadım gitti. Anam kafayı yiyeceğim ha, bir şey oldu orada. Ne oldu? Çok enteresan. Dur onu yorumlarız birazdan da. Şu anda neredeyiz biz? Şu an onun şokunu atlatamadım. Evet şu anda halen Wilson'ız. Geçen bölümde de Wilson'dık. Evet arkadaşlar burada bir sorun var. Eğer Dark Riddle hırsızlık yaptıysa, bunu da hırsız kuzenlerden öğrendiyse Wilson bunu affetmez. Yani Wilson'a şu an biz olduğumuza göre affetmiyoruz ama ben bir şey yapmadım şu anda. Burada biri var. Aa! Hırsız kuzenler para odasında. Anam bu paralar Wilson'ın paraları mı? Şu an ben Wilson'ın bedenine girdim ama bunları tabii ki ben yapmadım arkadaşlar. Her yer altın, bakın altın ve içi para dolu torbalar. Hemen hırsız kuzenler de paranın kokusunu, altının çil çil kokusunu alınca hemen gelmişler. Dur bakalım. Dark Riddle nerede acaba arkadaşlar? Wilson amca ona acımamıştır. Kesin bir şey yapmıştır. Onu nereye sakladı hemen onu bulmaya çalışalım. Ha! Bu arada bizim oyuncu da dur atayım şunu önüne de gidemesin. Ha? <laughs> Ne oldu lan? Yerine sayıyorsun. Bıcırık. Bu arkadaşlar kim bu? Biz normalde oyuncu olarak biz o. O PJ Games. Ben de PJ Games'im. Şu an kendimi trollüyorum galiba. Şu an bir şeyler yapıyorum ama arkadaşlar artık yapay zekayla evet güzel şeyler üretmeye çalışıyorum şu anda. Bunun için bana aa işte arkadaşlar Dark Riddle burada ve bu ne? Anam bu ne? Çöp. Bu şey anam üstüne tekrar attım. Nasıl oldu oğlum bu? Fizik kurallarına aykırı. Bu çöp sepeti değil mi? Metal bu. Ona hapsetmiş Wilson'ı. Lan ne oldu şu an? Aşağı düştüm ben. Ha bunu geçen de görmüştük. Dur abi burada çok garip şeyler oluyor. Evet ne diyorduk? Arkadaşlar yapay zeka. Evet yapay zekayı artık sonuna kadar kullanalım. Ya eğlenceli şeyler izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Boş. Yani ben bu burada bir şeyler yapıyordu ama bak bu şeyi şalteri çekip kaçıyor gidiyor falan. Neyse onu sonra izleriz de. Evet. Arkadaşlar YouTube'a zaman ayırıp eğer izliyorsanız kaliteli bir şeyler izlemeniz için biz de yapay zekada elimizden geleni yapacağız. Ama hiç kolay değil. Arkadaşlar senaryo üretmek, onun komutlarını yazmak, yanlış çıkarsa onu tekrar düzeltmek. Ne tekmeliyorsun lan beni? Şş, ne vuruyorsun oğlum? Elini eliyle bana vurdu ha. Evet olsun. Yapacağız arkadaşlar. Ama bana şöyle küçük küçük senaryolar verin. İşte Wilson şöyle yapsın. Dark Riddle böyle yapsın. Bunu çıkarsam mı buradan acaba? Yok cezalı. Oğlum bu ne? Üzerine gelmiş bu.
Şu an Dark Riddle cezalı arkadaşlar. Orada oturmuş kalmış. Neyse çıkardım abi. Çıkardım. Aa, bunu şey yapacağım. Bunu o çocuğun önüne koyacağım. İlerleyemesin ama ben buradan çıkamıyorum. Bak kocaman elimde sepetle çıkamıyorum şu anda buradan. Evet. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şu anda evet izleyenlerin genelde çoğunluğu kanalımıza abone olmayan arkadaşlar. Düştüm bu arada. Evet. Kanalımızın kalitesini, içeriklerimizin ne kadar güzel olduğunu abone olan arkadaşlar biliyorlar arkadaşlar. Siz de izleyip de abone değilseniz mutlaka abone olun arkadaşlar. Ücretsiz abi. Basıyorsunuz geçiyorsunuz. Sonra da birbirinden güzel videolarımızı kaçırmayın. Şu an kamera kurdum önüne ama şu an onunla birlikte koşuyorum. Oğlum nereye gidiyorsun? Ben senin önünü keseceğim şimdi dur. Evet normalde ben de bu kadar demek ki hızlı ilerliyorum. Bak oyuncu olarak öndeki bayağı hızlı ilerliyormuş. Ama Wilson olarak da şu anda ensesindeyim. Evet buradan bir şeyler alıyor. Evet şu anda Dark Riddle'la Wilson dayının arası kötü. Çünkü Dark Riddle evden bir şeyler götürdü. Çok mu önemliydi acaba? Bir dürbün, bir altın elma. Bu kadar önemli mi acaba? Ha gerçi önemli, bunun önemlisi falan yok. Dark Riddle onları neden çaldı bilmiyorum. Çalmaz ama normalde ya. Bunu yapsa yapsa hırsız kuzenler yapar. İşte Dark Riddle oğlum şunları koyup koyup durma ya. Çıkaracağım seni oradan, git. Nereye gidiyorsan git ya. Neyse sizin aranızda yapacağım. Şu anda ben Wilson olduğuma göre, evet Wilson olduğuma göre ben eğer barışırsam yani şeyi Dark Riddle'la kucaklaşırsam bu iş tamam ya. Bıraktığım gibi kalır. Ben gidince ben Wilson'ın bedeninden çıkınca normal ya, herkes hayatına devam edecek yani. Bu arada oyuncu çocuk nerede arkadaşlar? Onun peşindeyiz şu anda. Onun önüne kesiyor. Hatta bunu onun üzerine geçirmeye çalışacağım. Aa, balık avlamak gibi bir şey. Bu olabilir mi? Abi deneyeceğim. Elimden geleni yapacağım. Bakalım nerede o? Bak nereye girmiş olabilir? Bak buraya girer normalde. Ne oldu? Neye bastım ben? Aa buradaymış. İşte yanlış yere koydum. Şimdi önünü keseceğim arkadaşlar. Dur. Hatta önünü kesip üzerine geçirip kafasını geçirmeye çalışacağım. Gel bakayım, gel gel gel. Hop. Olmadı. Üzerine koyamadım çünkü çok büyük. Ama buradan da geçemiyor. Evet. Nerede lan? Sersem tavuk. Kaldın mı orada? Aa içine giriyor galiba. Bu arada zamanım tükeniyor. Evet. Dark Riddle nerede onu bulalım. Aa, düştüm. Ne oldu? Aa! Arkadaşlar Dark Riddle'la Wilson dayı garip garip sesler çıkarıp barıştıklarını gösteriyorlar. Evet. Bence gayet iyi. Barışmaları lazım zaten. Şimdi bu arada herkes barışmışken biz nereye geldik? Ha, güzel bir Wilson Hello Neighbor modu oynayalım bari. Evet, daha önce gelmediğimiz bir evdeyiz sanırım. Ben buraya hiç geldiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar. Bazen yıllar önce oynadığımız bir eve gelebiliyoruz. Bazen ben de unutuyorum ama buraya hiç gelmedik. Kargacık. Kargacık burgacık ne yapıyorsun orada? Burada Dark Riddle falan kimse yok değil mi? Sadece Wilson'la baş başayız ve evet burada. Gerçekten sadece Wilson.
Evet. Gel buraya gel kanka gel. Yapay zeka ile yaptıklarını beğendin mi? He? Müdür. Niye konuşmuyorsun? Hayırdır? Pek hoşlanmadı bence arkadaşlar. Wilson dayı böyle yeniliklere karşıdır. Hayatta yeniliklere açık değildir. Şu kapı açılıyor mu açılmıyor. Bu. Hop. Basamadım. Basamadım. Evet, burada bir tane asansör sistemi var. Onu çalıştıracağım. Onu çalıştırıp çatıya çıkacağım ama dur bakalım hele bir. Wilson dayıya şu an fake attım ve bu taraftan geçiyorum. Bu olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü bunu açamamışız. Çalışmadı. Aa, bir tane daha kablo var. O da banyoya giriyor galiba. Evet, onu da açmamız gerekiyor. Banyoda ama kapıyı gördüm. İki tane anahtarla açılıyor. Sen orada. Turuncu ve maviyle. Tuzağımızı hazırlayalım. Evet. Yapay zeka beni çok heyecanlandırıyor arkadaşlar. Bu işin sonu nereye varacak? Yoksa yapay zeka insanlığı ele mi geçirecek? Yok abi, öyle şey olmaz. Arkadaşlar tartışalım bu konuyu. Herkes yorumlara şeyini yazsın. Bu konuyla ilgili fikirlerini yazsın. Wilson senin fikrin ne ya? Sen de yapay zekasın galiba. Benimle özellikle konuşmuyorsun şu anda. Gel bakayım buraya. Aa, sonradan kafasına tabak attım. Evet, bugünkü sorumuz arkadaşlar. Yapay zeka ileride bundan 20, 30, 40 sene sonra falan insanlığı ele geçirir mi ya da insanlığı kölesi haline getirir mi? Yok oğlum, olmaz bence ya. Çünkü yapay zeka bilinçlenemez yani öyle. Ne programlandıysa o. Ama ya diğer türlü programlanırsa? Ya insanlığı bitirme üzerine programlanırsa? Hii, o zaman halimiz harap. Evet şimdi. Yani arkamdan şu anda koşturuyor. Neyse, bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yıllar zaten zaman hızlı geçiyor gidiyor. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Bakalım. Yapay zeka mı galip gelecek, insanlık mı? Ben niye hala arka anahtarları bulamadım ki? Şimdi Wilson dayıyı içeri gönderdik. Şeyi daha doğrusu diğer tarafa gönderdik. Şimdi bir tane anahtar bir şey ver, bir şey olsun ya. Şu kapının önüne koltuğu da alamadık. Evet, biraz etrafa bakalım abi. Bir anahtar araştıralım ya. Unuttuk bu işleri ya. Evet. Full yapay zeka videoları gelse ama yani kolay değil arkadaşlar. Biraz da masraflı ama ben sizin için para harcarım. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Yeter ki güzel videolar izleyin. Ben para harcarım. Çünkü seviyorum bu işi. Evet. Hele yorumlarınızı çok seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir şey daha soracağım. Evet. Mesela cevaplarsanız sevinirim. Diğer izlediğiniz kanallarda sizin yorumlarınıza cevap geliyor mu? Ya da yorumlarınıza mutlaka kalp ve beğeni geliyor mu? Ben arkadaşlar hemen hemen tüm yorumları yapmaya çalışıyorum. Bazen de gözden kaçıyor tabii ki. Elimden geldiğince tüm yorumlara evet beğeni atıyorum, kalp atıyorum ve bazı yorumlara da zamanım olduğunca cevap veriyorum.
Ne oldu müdür, gel gel, şu tuzağa basamamıştın, yarım kalmış tane bastı. Al bakayım bunu da. Atınca bir şey düşüremiyorum Wilson'a. Düşürseydim çok iyi olurdu. Wilson evin güzelmiş ha. Küçük ama güzel. Bahçeli çok severim. Şöyle bahçeli müstakil ve arabanı park edebileceğin, bahçesi olan kedi köpek besleyebileceğin. Ya böyle bir yer var ya. Benim hayalimde ya. Bir gün olur mu acaba arkadaşlar? Ben apartman dairesi falan istemiyorum ya. Böyle bir yer istiyorum ya. Ya Wilson'da şu evleri ben gerçek dünyaya taşıyabilsek var ya. Aa şey kötü ama. Bu evi satın... Wilson amcanın ev sahibi olduğunu şu an düşünemiyorum ya. Vallahi her gün gelir kapıyı çalar ha. Evde var mı şey diye. Şu, aa burada ne varmış? Araba anahtarı varmış. Her gün başımızın etini yer ha. Gelme lan gelme. Allah yakalandık. Yapacak bir şey yok. Wilson amcanın evini kiralıyorsan başına geleceklere de katlanacaksın. Bunu bileceksin yani. Gel gel. Ya dur oğlum çok hızlı, ben lastiği kaldıramadım. Ağır mı bu? Bunu sana atacağım Wilson'a. Hop. Oha adam kafa attı la. Arabanın lastiğine kafa attı la. Şunu bir açayım da. Gel gel bunu al gel. Gel hop. Hadi bakalım çıkabiliyor mu yukarı? Çok merak ettim. Yukarı. Aa burada camdan bir yer var. Elimde oha süpürgeyi açtı dur. Ya şu camı kıracak bir şey de kalmadı ki elimde. Aa çatıya çıkabiliyorum buradan. Şuraya atlayabilir miyim? Aha orada bekliyor. Ben şu taraflara geçsem. Nereden atlayayım aşağı? Buradan olur. Tamam. Bir şey almam lazım elime. Allah! Lastiğe bastım yandım. Dur. Çöp alayım, bir şey alayım abi elime. Dur. Nereden alayım? Evet şunu alayım. Wilson dayı beni görmedi. Şuradan çıkayım diyeceğim ama arkamdan geliyor. Koş. Koş koçum. Hadi oğlum, hadi oğlum, koş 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 koş. Şimdi burada bu gizli alanda ne varmış çok merak ettim. Daha önce evlerde böyle bir şey görmemiştim. Merdivenden çıktıktan sonra gizli bir alan. Evet burada levye var. Ve levye sıcak arkadaşlar. Onu soğutmamız gerekiyor. Burada başka ne saklanıyor acaba? Çok kasvetli değişik bir yer ha biraz. Bunu böyle alamıyor muyuz? Yok. Aa mavi anahtar. Tamam. Banyonun ilk anahtarı bu. Evet bu arada arkadaşlar pazartesi okulla başlayacaklara şimdiden başarılar diliyorum. Evet ilk hafta eğlenceli geçer. Yani böyle boş geçer. Az şey son günlere doğru biraz tabii dersler olur ama ilk hafta iyidir. Biz de geçtik bu yollardan be. Evet bu işe yarar mı acaba? Attım ama. Evet arkadaşlar bundan sonra tabii ki videolarımız sizin okul çıkışlarınıza göre yani ne bileyim yani herhalde öğleden sonra 4'te 5'te falan koyarız diye düşünüyorum. Hep unutuyorum, geçen sene de öyle mi yapıyorduk biz ya? Değil mi? Yazın erken koyuyorduk. Ama yazın arkadaşlar izlenmeler çok düştü. Yani bazen diyorum ki yani buraya ayıracağın zamanı başka bir şeye ayır. Daha verimli olur falan diyorum ama olsun sizi de bırakamıyorum ya.
Ama umarım arkadaşlar okul süresince, yani okullar açık olduğunda herkes evde zaten. Umarım izlenmelerimiz düzelir de bizim de yaptığımıza değer arkadaşlar. Tabii ki yani bir kişi bile izlese sonuçta bizim için sorun yok ama insan yine de diğer kanalların yanında izlenmeler düşünce tabii ki kafasına soru işaretleri geliyor bazen. Evet, burada mutfakta bir şey var mı acaba? Evet, ok işareti olan yerde kesinlikle kart var arkadaşlar şeyin içerisinde. Buzun içerisinde. Geliyor mu şu an bir isim buraya? Gelmiyor galiba. Yo, geliyor. Anam kart burada. Geliyor. Vallahi geliyor. Aa, burada bir şey var. Şurada bir şey var. Aa, diğer anahtar. Anahtar mı o? Anahtar gibi sanki. Evet, anahtarı bulduk. Tamam, şu anda banyoyu açabiliriz. Wilson gelirse de bunu atarız ona. Evet. Açtık, hadi bakalım. Hemen etrafı bir karıştıralım bakalım ne var ne yok. İşte bahsettiğim şalter burada arkadaşlar. Şimdi asansörle yukarı çıkma zamanı. Wilson gelirse. Bu arada nereye kayboldu o ya? İşte iki muhabbet ediyoruz hemen kaçıyor ya. Evet şimdi arkadaşlar. Aa, buradaymış. Anam tuzak kurmuş. Şeyin arkasına bekliyormuş arkadaşlar. Büyük metal buhar kazanı gibi bir şey var ya, onun arkasına bekliyormuştur. Ben hemen şu asansörden bir çıkayım bakalım ne varmış orada. Hop çıktım. Oo, burası neresi böyle? Çok acayip bir yer ve mantar tabancası çok güzel. Arkadaşlar çatı katına baksanıza şey, lan bu nasıl gizemli değişik bir yer ya. Evet. Bir şalter daha gördüm. Bu nereye açtı? Buraya açtı. Heh. Bu jeneratör aşağıdaki muhtemelen buzdolabının enerjisini kestik ve oradaki kartı alabileceğiz. Bu arada Dark Riddle'ın çaldığı şeyler. Orada mavi bir şey gördüm ama. Dark Riddle ne çalmış arkadaşlar? Dürbünle altın elma değil mi? Onları geri bıraktım acaba? Wilson dayı önce onu cezalandırdı. Ana burası kapandı, burada kaldım, kısıldım kaldım, olamaz. Bu mu yapıyor onu? Evet. He. İyi de ben buradan o zaman biraz önce nasıl girdim? Bu içeriden böyle açılıyorsa ben buradan nasıl girdim? Allah Allah. Çok ilginç. Neyse. Artık olan olmuş ya. Tamam, ben buradan çıkarıp. Bakayım başka neler var şurada. Hop. Şuraya atlasak mı? Aa, Wilson dayı orada. Ben şu an çatıda geziyorum. Yapma yapma işte, onu yapma ya. Şu süpürge olayını bırak artık arkadaşım ya. Şuradan nereye ineceğim abi şimdi? Şuraya mı insem?
Acaba Levi'nin olduğu yer açılmış mıdır? Bence oraya gidelim bakalım bir. Ana mutfakta kafayı yiyor şu anda. Ben şuradan çıkayım. O Levi'nin olduğu yere nasıl gidiliyordu? Ha, buradan çıkılacaktı galiba. Şuradan çıkabilir miyiz? Yok, şu anda arkamızda olmaz. Ona hemen... Oha, kamera koymuş buraya. Ona hemen fake atmalıyız arkadaşlar. Çok yakın olmaz. Tekrar buradan trolleyelim onu. <laughs> Kendi attığı şeylere düştü. Evet. Şimdi arkadaşlar levyeyi hemen soğutmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Ya mıknatıs olsaydı çok iyi olurdu da mıknatıs yok ki. Yani. İyi de bunu oradan çıkardık. Kendi kendine soğuması lazım ya. Elle suyun altına mı tutacağız arkadaş? Neyse. Yapacak bir şey yok. Oyunun kuralları böyle. Şimdi bunu nereye taşısam acaba? Bunu buradan aldık. Şöyle. Bunu acaba buradaki banyoya mı taşısak yoksa benim kendi evime mi taşısam? Şimdi bilemedim ya. Ya şimdi Wilson'a yakalanmamak için. Aa, şurayı kapı yakın. Bence orada bir lavaboya bir şey ulaşabiliriz. Bence oradan deneyelim. Hop, bunu içeri atalım. Aslında el falan yaktığı yok aslında arkadaşlar. Bu oyunun kuralı, yapacak bir şey yok. Levi'nin rengi böyleyken işte alamıyorsun eline. Evet, burayı açtık. Esin dayı al, al sıcak. Sıcak levye getirdim sana. Kaldı orada. Olamaz ya. Bak burada lavabo falan var. Burada banyo küveti var. Neyse, buraya mı getirsem acaba? İyi de onu buradan nasıl çıkaracağım ben? Nerede kaldı bu? Anam ben nereye çıktım öyle? Nereden çıktım şimdi? Alamayacağız onu galiba. Alamayacağız, olamaz. Mutfağa sıkıştık yine. Kafasının üstüne atladım şu anda. Evet, buraya sıkıştık. Lan bırak oğlum peşimi. Peşimi bırak lan. Allah'ın tipsizi. Oğlum dur ya. Yakaladı. <clears throat> O levyeyi oradan hemen çıkarmam lazım. Aa, oradan bakıyor. İyi de ben gireceğim yerin camını niye kırdım ki? Şimdi adam orada kalacak, gitmeyecek yani. Gitti mi? Olamaz, gitmedi. Olamaz, olamaz, olamaz. Evet oğlum, bunu nasıl atlatacağız şimdi ya? Bu taraftan mı alsam acaba? Neyse arkadaşlar, buradan alayım bari de. Evet, ben bunu yavaş yavaş eve taşıyorum arkadaşlar. Buradan alıyorum, şuradan da alıyorum. Evet, evin orada şimdi. Birazdan görüşürüz. <laughs> Bunu götürmesi uzun sürecek çünkü.
Ya lavabonun altına koydum ama olmuyor arkadaşlar. Ben hemen bunu küvete taşıyayım. Lavabodaki su yetmedi ya. Olmaz ki böyle bir şey. Su sudur, sudur arkadaşlar. Soğutmuyor mu yani? Ben hemen bunu buraya alayım. Hadi hadi koçum. Ya çok zaman kaybettirdin bana ya. Hadi. Hızlıca soğu bakalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Kapıyı açalım, bu iş burada bitsin ya. Oldu mu? Oldu arkadaşlar, evet. Levyemiz gerçek renklerine döndü ve soğudu. Burayı da kapatalım. Su çok önemli arkadaşlar. Suyu boşuna israf etmiyoruz. Asla ve asla suyumuzu israf etmiyoruz. Yani hemen geldin mi ya? Onu hemen atlatmam lazım. Evet, şuradan mı girsek? Şuradan bir atlatsak abi. Kenardan geçeyim. Ön taraftan geçeyim. Şöyle şaşırtmam lazım onu. Nereye gitti o? Şuraya atlayacağım. Hop. Şuralara onu çekeyim. Aha, dışarıda o. Tamam. Ben diğer taraftan dolaşırım abi. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Hadi bakalım, hadi bakalım. Neredeydi o kapı? Kapıyı bir yere bulsam, bulabilsem. Aa, Wilson'ın arkasına geçtim. Hii, ah, görmedi beni. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar resmen Wilson değil. Arkasından dolandım. O da duvara bakıyordu ve. Aha, kırmızı anahtar mı? Kırmızı anahtar nerede abi? Bunu hiç hesap etmemiştim he. Kırmızı anahtar mı? Kesin buralarda bir yerde. Şu tepe. Ok işaretinin olduğu yerlerde falan. O dolabın üstündeymiş. Yani gardırobun üzerindeymiş. Hemen açtık arkadaşlar. Evet. Yani şimdi mi geldi Wilson dayı? Tamam. Kapıyı açmış olduk. Ve arkadaşlar her şey tatlıya bağlandı. Dark Riddle önce evden bir şeyler kaçırdı. Wilson amca onu yakaladı. Onu hapsetti. Biz onu, evet, Wilson'ın kılığına girdik. Onu oradan kurtardık. Sonra barıştılar. Her şey yoluna girdi. Ben de buraya girdim. Evet arkadaşlar. Anam, karanlık odada kaldım. Evet, sonraki maceralar sürpriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.